Selamünaleyküm arkadaşlar. Halil'le beraber <laughs> sahur oyunu yapıyoruz kendimiz. Can sıkıntısı. Malum evde mahsur kaldık. Biz de sarkaçlı alıştırmalar yapıyoruz. Üstümüzü, altınımızı koyuyoruz. Hazneli sarkacımıza, altınımız da burada. Evet arkadaşlar, şu an frekansımızı alıyoruz. Evet, frekansımızı aldık bakın. Şuna geldiğinde. Evet. Hadi sakla bakalım. Can sıkıntımızı bu şekilde gideriyoruz. Ne yapalım?
Tamamdır baba.
Tamam mı babacığım? Ya Allah ya Bismillah. Salınım vermeyi hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Yaklaştır Halil. Şimdi burada daima arkadaşlar frekansı aldıktan sonra yani şu ön tarafa şu hafif bir şu salınımı vermeyi unutmayın. Allah'ın izniyle başarılı olursunuz siz de. Çalışmalara siz de devam edin. Evde boş boş durmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı sahurlar olsun.